Bunu unutmayalım. Bazen dalgalar öyle bir coşar ki her yer talan edecek. Eyvah, bu dalgalar bizi mahvedecek zannedersin. Sonra bir bakarsın ki her taraf tertemiz olmuş. Bazen parçalanır yüreğin, kanar, hele de dokundukça daha çok yaraların içten içte kanamaya başlar. Yandıkça sabır merhemini sürer, kendi kendine beklersin. Sabır dersin, beklersin. Evet, beklemek zordur. Beklemek sabır işidir. Bazen sabahlar olmaz. O sancılı geceler uzar ve kıvrıla kıvrıla yüreğinde gözyaşları akar durur. Gün olur, yırtar karanlığın örtüsünü, uyandırır sessizliği kabından taşan o feryadın. Gün olur, bir nefeslik yer bulamazsın kainatta. Hiç kimse mi beni anlamıyor der durursun. Kalabalıklar içerisinde kendini yalnız hissettiğin anlar da olur. Umutsuzluk fırsatını bulduğu an yine çöker ensene ve sana Allahu Teala'yı unutturmaya çalışır. Etrafını sarar. Yeter demek istersin. Hatta için için haykırmaya bile başlarsın. İşte o anda sabredebilirsen Allah Celle Celaluhu tutar ellerinden. Sabır kulum der, sabır. Kul olacaksan, ümmet olacaksan, mümin olacaksan sabır. Ah bir erebilirsen sabrın sırrına, niyazların naz makamına çıkar, güller açar kederlerinde ve diner yüreğinin acısı, şad olursun yayılınca o tad ruha demiş şair.